Doçent Doktor Mahmut Hakkı Akın, Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesiyim. İLEM Yaz Okulu'nda Türkiye'de Siyaset ve Toplum dersini birlikte işleyeceğiz. İLEM Yaz Okulu'nda Türkiye'de Siyaset ve Toplum dersinde Türkiye modernleşmesi sürecinde Türkiye'de siyaset ve toplum ilişkisini farklı dönemleri itibariyle incelemeye çalışacağız. Türkiye'de siyaset ve toplum ilişkisi özellikle modernleşme tecrübesi açısından bir modernleşmenin siyasi tecrübe olarak gelişmesi dolayısıyla çok önemli bir mesele. Çünkü bugün bizlerin bireysel hikayesi, Türkiye'deki bütün toplumsal kesimlerin bireysel hikayesi bu anlamda Türkiye'deki genel siyasal modernleşme süreciyle bir şekilde bağlantılı. Bu anlamda biz de Osmanlı modernleşmesi ve Türkiye modernleşmesi sürecinde siyaset ve toplum ilişkisinin nasıl şekillendiğini, nasıl değiştiğini, farklı dönemlerde nasıl tezahür ettiğini örnekler, olaylar, hatıralar üzerinden, özellikle aktörlerin hatıraları üzerinden incelemeye çalışacağız, değerlendirmeye çalışacağız.